Olsun Ada. İki, mutlu olsun Ada. Dilek tut, mutlu olsun Ada. İyi ki doğdun, iyi ki varsın Ada. Dur. Doğum günün.
Nisa göremiyor musun?
Çatal indir aşağıya. Hadi alkış yapın hadi. Hadi. Kutlu olsun Ada. Yaşın mutlu olsun Ada. Bir dilek tut, gerçek olsun Ada. İyi ki doğdun, iyi ki varsın kuzum. Hadi üfle aşkım.
Önce dilek tutacağım.
Tut hadi.
Aha, bitti. Dileğin kabul olmadı.
Hadi kızım hadi. Yengesi bir daha.
Kabul olmadı. Nein. Söndü. Dileğin kabul olmadı Ada.
Hadi Adacığım hadi. Bir şey bunun için yap.
Aha, yine kendisi söndü. Aa, çok dilek tutman
Evet.
Pastanın üzerine mavi şeyler dökülüyor.
Olsun. Şimdi bir kere de Elisa üflesin.
Elisa de üfleyecek.
Pastayı getir çocuk, küçük çocuklara. Elisa sen de yaklaş. Üfle hadi.
Elisa'ya getirip şey.